Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Max Payne 3 nasıl indirilir onu göstereceğim. Aşağı verdiğim linki indiriyorsunuz arkadaşlar ve masa üstünüze böyle bir RAR geliyor. Sağ tık yapıyorsunuz. Sonra buradan buraya çıkart diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bunun yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüklendikten sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dosyaya aktardık ve böyle. Şimdi en aşağıdaki setup'a tıklıyoruz arkadaşlar. Çalıştır diyoruz. Evet. Sonra arkadaşlar böyle bir şey geliyor. Buradaki şeye tıklıyorsunuz ve İngilizceyi seçiyorsunuz. Sonra da tamam diyorsunuz. Ve böyle bir şey oluyor. Next diyorsunuz. Tekrar next diyorsunuz. Ve burada hangi dosyaya aktaracağını browse'den seçebilirsiniz. Ya da D veya C'ye yapacaksanız C yerine ben D yazacağım. Next diyorum. Buraya da next diyorum. Bunlar yüklüyse indirmenize gerek yok. Next diyorum. Install diyorum. Ve inmesini bekliyor arkadaşlar. İndikten sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, yüklendi. Yüklendikten sonra böyle bir ekran çıkıyor ve finish diyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna girelim. Sonra böyle bir şey çıkıyor ve soru işaretine tıklıyoruz alttaki. Evet diyelim. Bir saniye arkadaşlar, giriyor. Evet. 30 kez açtım bu arada oyunu yanlışlıkla. Tamam. Evet, giriyorum oyuna. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Rusça oyunumuz. Oyunumuz Rusça olduğundan dolayı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi buradan sağ tık yapıyoruz. Buradan arkadaşlar hemen dosya konumunu aç diyoruz. Evet arkadaşlar, ondan sonra şurada
Açıyorum yani.
Arkadaşlar şimdi buradan bir sürü bir şey oluyor. Buradan Command Line yazıyor. Ona tıklıyorsunuz ve böyle bir şey çıkıyor. Burada Russian yerine siliyoruz Russian ya da English yazıyoruz. Sonra çıkıyoruz. Kaydet diyoruz arkadaşlar böyle. Ondan sonra arkadaşlar şimdi oyunumuzu bir kapatalım. Şu an Rusça olduğundan dolayı kapatamadım. <laughs> Tekrar girelim oyuna. Kapatamadım neyse. Tekrar girelim evet. Evet diyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Oyuna çıkıp girdiğinizde İngilizceye dönüşüyor. Onu söyleyeyim. ESC. Evet. Oyunumuz gördüğünüz gibi açıldı. Oyunumuz hep bu şekilde arkadaşlar.
This place is great.
İlk oyuna girdiğinizde Rusça oldu. Onu değiştirdikten sonra çıkıp tekrar girin. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı.
I'm just
Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.